İskenderun Tunceliler Derneği'nin düzenlediği Dersim Tunceli gezisi yoğun katılımla gerçekleşti. Yapılan organizasyon katılımcıların ilgi odağı oldu.
Gezimizle ilgili görüşlerinizi kısaca alalım.
Aa, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir gezi oldu. Özellikle Kutu Deresi'ne bayıldım. Yani daha önceden gelmemiş olmak gerçekten üzücü bir şey ama bu deneyimi yaşattığın için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam. Sizin?
Valla ortam çok güzeldi. Yani bu, bu insanlarla çok güzeldi bence. Böyle e, çıkarsız bir ilişki. Ben çok beğendim ve sonraki turlarda bekliyorum.
Harika. Yapalım.
Sağ
Sağ olun. Sizin de teşekkür ederiz.
Ee, ben bu gezide çok e, mutlu oldum. Uzun süredir e, gezmeyi görmeyi istediğim bir yerde. Buna vesile olan Tunceliler Derneği yöneticilerine çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki sene mutlaka yine geleceğim.
Kesinlikle mutlu oluruz. Gezmiş hocam.
Evet, ben de e, daha önce hep gelmek istediğim bir yerdi. E, eşimle katıldım ve gerçekten çok mutlu olduk. Özellikle hani Dersim bölgesine gitmek, Dersim bölgesini yakından görmek bizim için çok güzel bir deneyim oldu.
Harika.
Bu deneyimi başka yerlerde de yaşamak istiyorum.
Evet, kesinlikle.
Dersimler Derneği'ne teşekkür ediyorum.
Esel Hanım, geziyle ilgili fikirlerinizi almak isteriz.
Her şey on numara beş yıldız süperdi. Harikaydı. Herkese tavsiye ederim.
Çok güzeldi. Devamını diliyorum. Çok eğlendim. Huzur buldum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Ben yıllardır gezerim. Türkiye'nin hemen hemen her yerine gittik biz. Ee, bugüne kadar gittiğim gezileri hepsi bu. Efsane mükemmeldi. Çok mutlu oldum gerçekten. İyi ki de gelmişim. Hepinize de teşekkür ederim.
Ben
Ercan Bey'e, hocalarıma, hepsine.
Ben iyi ki geldiniz.
Çok mutlu oldum.
Ne mutlu.
Ee, hiçbir zaman biz bu kadar değer görmedik gezilerimizde.
Değeri biz başkanlarımızdan aldık. Çok güzel gerçekten.
Aynen öyle.
Ben çok memnunum. <laughs> Başka ne diyebilirim ki?
Harika. Mazlum Bey.
Evet, harika oldu.
Sizin de
Tüm dostlara, tüm arkadaşlara, emeği geçen herkese, başta başkanımız Cafer Koç ve yönetim kurulu arkadaşlar olmak üzere herkese çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Arkadaşlar hakikaten e, her şey mükemmeldi. Yolculukları, e, sıcaklığı, misafirperverliği, her şey çok güzel geçti. Ben şahsım olarak onlara çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar, iyi ki de böyle bir şey düzenlediler. Toplumu bir araya getirip paylaştırmak, bu tür e, organizeler yapmak, insanlar birbirini tanıması için vesile olmalarına çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun, var olun.
Teşekkürler. Fatma Hanım, nasıl buldunuz gezimizi?
Aa, arıyor.
Çok güzeldi. Her şey çok güzeldi. Çok teşekkürler. İlginiz, organizasyon.
Doğan şehirde Mehmet'i indirdik.
Teşekkür ederiz.
Çok güzel geçti, çok memnun olduk. Çok teşekkür ederim. Her zaman böyle günler bizlere nasip olsun. Her zaman sen de bu işe yakışıyorsun. Çok güzel oldu.
Bu tura katıldığıma çok mutlu oldum. Hepinize de teşekkür ediyoruz. Seneye inşallah yine buluşmak üzere.
Umarım.
Bizi bekleyin.
Geziydi. Yeni arkadaşlar, dostluklar, güzel anılar biriktirdik arkadaşlarla beraber.
Emeği geçen e, Dersimler Derneği'ne çok teşekkür ediyorum. Yeni turlarda buluşmak dileğiyle diyelim.
Umarım, teşekkür ederiz. Eylem Hanım, gezimiz hakkında neler söylemek istersiniz?
Çok güzel geçti. Çok güzel bir ekipti. Teşekkür ediyoruz. Emeğinize sağlık.
Ee, çok iyiydi. Devamını dileriz. Teşekkür ediyoruz derneğe, emeği geçen herkese.